Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere biraz e, enteresan bir temettü E T F'inden bahsetmek istiyorum. Bu E T F'i inceleme e, talebi e, benim bir destekçimden geldi. Kendisine buradan öncelikli olarak desteği için çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugün size anlatacağım e, temettü E T F'in ismi arkadaşlar Q D P L isminde bir e, ismi var. Kendisi diğer temettü E T F'lerinden biraz e, farklı çalışıyor. Şimdi temettü E T F'i dediğimizde nasıl oluyor? Hemen kısaca özet geçeyim. Yüksek temettü ödeyen E T F'lerde ya bu E T F'ler gidiyor arkadaşlar, yüksek temettü veren şirketlere e, giriyorlar. O şekilde bir yüksek temettü elde ediyorlar ki bunlar genelde maalesef ki çöp şirketler oluyor. Çok yüksek temettü ödeyen şirketler. Pek sürdürülebilir olmuyor onların temettüleri. Kesiliyor, düşürüyor, iptal ediliyor falan filan bir sürü sıkıntı oluyor. Onlardan ben de genellikle uzak durmaya çalışıyorum arkadaşlar. Diğer bir alternatif de opsiyon işlemi yapan ya da kaldıraçlı işlem yapan E T F'ler oluyor. Onlar genelde opsiyon satarak, kaldıraçlı işlemlerden kar elde ederek bir e, temettü e, gelir elde ediyorlar ve bunu da, da yatırımcılarına temettü olarak dağıtıyorlar. Şimdi bu Q D P L, e, E T F'inin fonunun yaptığı şey aslında çok daha e, farklı bir şey yapıyor arkadaşlar. Şimdi gelin böyle yavaş yavaş bunu inceleyelim. Ne yapıyor? Ne amaçlıyor bu fon? Nereden gelir elde ediyor? Nasıl bunu yatırımcılarına dağıtıyor? Gelin bunlara bakalım. Şimdi öncelikli olarak E T F'imizin ismi Q D P L ve kendisi şurada diyor, okuduğumuzda arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsediyor. Diyor ki biz diyor S and P beş yüz endeksini takip ediyoruz ve S and P beş yüz endeksinin temettü veriminin dört katı kadar temettü e, dağıtmaya çalışıyoruz. Amacımız bizim bu diyor. Ve bunu yaparken de S and P beş yüz endeksinin performansının yüzde seksen altı e, kadarını takip edebiliyoruz. Şimdi bu aslında arkadaşlar önemli bir nokta şundan dolayı. Şimdi eğer fon herhangi bir ekstra işlem yapmıyorsa kendisi, işte opsiyon satmak olsun, vadeli işlem kontratları olsun falan filan, diyelim ki S and P beş yüzü takip ediyor. Bu en klasik şey değil mi? Hiçbir şey bilmiyorsanız mesela ne diyorum? S and P beş yüz düşünebilirsiniz. S and P beş yüz ne temettü ödüyorsa bu fonda onu alıyor, yatırımcılarına dağıtıyor. Bu birinci alternatif. Fakat bunlar daha farklı bir yola giderek S and P beş yüzün hem fiyat hareketlerinden faydalanıyorlar. S and P beş yüz arttıkça bunların da değeri artıyor ya da düştükçe değeri düşüyor ve bunu yaparken de S and P beş yüzün dört katı kadar da temettü elde ediyorlar. Şimdi mesela opsiyon satan fonlarda böyle bir şey yok. Neden yok? Çünkü opsiyon satan, yükseliş opsiyonu satan fonların yükselişi hep o opsiyonun fiyatında sabit. Ondan sonra hisse, fon yükselmeye devam etse de siz ondan faydalanamıyorsunuz. Endeks ve hisse yükselmeye devam ederse faydalanamıyorsunuz. Niye? Çünkü kazancınız limitlenmiş durumda. Şimdi bunda öyle bir şey olmadığını iddia ediyorlar. Şimdi bakalım arkadaşlar, şuraya geldiğimizde öncelikli olarak kendisi şeyden bahsedeyim. Şu anda Ee, üç yüz yirmi üç milyon dolarlık bir varlık yönetiliyor bu fonun içerisinde arkadaşlar. Şu anki fiyatı da otuz beş nokta kırk altı dolar diyebilirsiniz. Ee, net asset value, yani toplam varlık değeri otuz beş nokta kırk altı dolar. Henüz kendisi yeni bir fon arkadaşlar. Henüz üç yaşında, daha beş yılını bile doldurmamış. iki bin yirmi bir yılının Temmuz ayında işleme başlamış bir fon. Toplam yönetim ücreti de yüzde sıfır nokta altı, yani bin dolarlık yatırımımıza altı dolarlık, e, şey alınıyor arkadaşlar. E, yönetim ücreti alınıyor, masraf alınıyor bu fondan. Şimdi aşağıya doğru geldiğimizde şimdi şurada, e, bir stratejilerinden bahsetmişler. Size hemen kısaca özet geçeyim arkadaşlar stratejileri. İlk başta Unbundled S and P diyor. Yani S and P'nin, S and P beş yüz endeksinin iki, e, şey var arkadaşlar, bileşeni. Bir temettü bileşeni var. Bir de fiyat yükseliş ve artışı var. Şimdi bunun, bu fon bu ikisini ayırmış birbirinden. Yani S and P beş yüzün fiyat artış veya azalışını bir tarafta takip etmeye çalışıyor. Bir de temettüyü ayrı bir şekilde yapmış. Bu mesela enteresan bir yaklaşım. Şimdi devam edelim. Ondan sonra diyor ki biz diyor S and P beş yüz endeksine olan, e, şeyimizi, yatırımımızı yüzde seksen altıya düşürdük. Yani yüzde on dörtlük bir kısım ayırdık farklı işlemler için diyor. O yüzde on dörtlük kısım ayırdığımız kısımda da S and P beş yüzün temettü verimini dört ile çarpıyoruz diyor. Ve sonra da bir taraftan dört katı temettü verimi alıyorsunuz. Bir taraftan da S and P beş yüzün yüzde seksen altısını takip ediyorsunuz. Sonra bunları bir araya getiriyorsunuz burada. Şimdi bunu nasıl yapıyor arkadaşlar? Bu klasik bildiğimiz şey. Al S and P beş yüzü, bir X temettüğünü al, S and P beş yüzün fiyat hareketlerini takip et. Şimdi burada yüzde on dörtlük kısım ayırmışlar. Bunu neye ayırmışlar? Nakit ve, e, devlet tahvillerine. Şimdi birazdan detaylarına geldiğimde size port-, bu, e, fonun içerisinde ne bulunduğunu anlattığımda daha iyi anlayacaksınız. E, bir devlet tahvilleri ayrılmış, cash ayrılmış, nakit para yüzde on dörtlük. Bununla arkadaşlar temettüyü arttırıyorlar. Geri kalan yüzde seksen altı da aynen devam ediyor. Şimdi devam edelim. Bu temettüyü arttırmak ne demek arkadaşlar? Ben size şimdi, e, bunu kısaca anlatayım. Şimdi bunlar temettüyü arttırırken şöyle bir şey yapıyorlar. Ee, ben ilk başta okuduğumda bunun anlattığını direkt ön yargıyla yaklaştım. Dedim ki herhalde kaldıraçlı işlem yapıyorlar. Ama hayır. Direkt altını çizmişler. Demişler ki bizde kaldıraç falan yok. Yani J E P I ve J E P Q gibi kaldıraçlı işlem yapmıyoruz diyor. Üst taraftan yükselişlerden, yükselişlerden de fiyatımız sabitlenmiyor diyor. Yükselişlerden de faydalanabiliyoruz diyor. Ve, e, şeyde baktığınızda arkadaşlar şöyle bir şey demiş. E, temettü büyümesi, geçmiş zamanlara baktığımızda her yıl olan temettü büyümesi enflasyonun üzerinde oluyor. Yani enflasyona karşı yenilmiyoruz. Bunu ben de hatta geçenlerde videosunu çektim, işte ufuk açıcı S and P beş yüz temettü bilgileri diye. Orada gidip istatistiklerini görebilirsiniz. Yani veriler konuşuyor arkadaşlar. E, temettü artışları enflasyondan daha fazla oluyor. S and P beş yüz en azından geçmiş tarihe baktığımızda. Şimdi bunlardan bahsettikten sonra gelin şey içerisinde ne tutuyor? Bu E T F içerisinde ne tutuyor ona, ona değinelim. Şuradan arkadaşlar portfolyoya girdiğimizde Şimdi en çok te, yüzde verdiği, ağırlık verdiği şirketleri ve şeyleri göreceksiniz. Birinci sırada Microsoft geliyor. Ondan sonra Apple geliyor. Neden? S and P beş yüzün bunlar biliyorsunuz bayrak taşıyanları. Sonra işte Nvidia var, Amazon var falan filan. Fakat burada arkadaşlar değişik bir şey var. İlk kez gördüğüm, bu kanalda benim de aslında ilk kez gördüğüm ve anlatacağım. S and P beş yüz annual yıllık temettü diyor. Yanına da Aralık iki bin yirmi altı demiş. Şimdi bu ne demek? Bakın aynısının Aralık iki bin yirmi beşi de var. Aynısının Aralık iki bin yirmi dördü de var arkadaşlar. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu aslında bir, e, vadeli işlem. Bu bir, e, ne derler? Futures diye geçiyor arkadaşlar. Bir vadeli işlem. Bunun da, e, şu alt kısımda da mesela geleceğim birazdan vadeli işleme. yüzde üçlük Amerika, e, Birleşik Devletleri'nin tahvilleri var. yüzde iki nokta elli beşlik kısım, e, yine tahvillerde. Böyle böyle dikkat ederseniz farklı, e, faiz ödemelerine konmuş. Mesela bu yüzde iki nokta kırk yedilik kısım yüzde dört nokta altılık Amerika Birleşik Devletleri, e, faiz şeylerinde, tahvillerinde biliyorsunuz faizler arttı son zamanda. Bu da onunla yatırım yapmış mesela. Şimdi buralardan da tabii ki gelir elde ediyor. O ayrı bir şey. Şimdi gelin biz bu vadeli işleme geri dönelim. Şimdi şurada arkadaşlar S M, e, C M E Group'un şeyine girerseniz S and P beş yüz Annual Dividend Index diyor. Şimdi bu ne demek? Bakın burada açıklamış. Demiş ki yıllık bazda biz S and P beş yüzün ödediği temettüleri takip ediyoruz. Onları accumulate ediyoruz. Yani topluyoruz her yıl. Her yılın, e, Aralık ayında da sıfırlıyoruz. Yani, e, dağıtıyoruz şeylere, ne derler, e, yatırımcılara. Yani yatırımcı ya da fiyatından ondan faydalanıyor. Her sene arkadaşlar bu sıfırlanıyor. iki bin yirmi dört Aralık'ta sıfırlanıyor. E, yatırım yapanlar alıyor paralarını. iki bin yirmi beşte tekrar başlıyor. Şimdi şuradan bakarsanız mesela quotation'larına göreceksiniz. iki bin yirmi dörtte var, fiyat bu. iki bin yirmi beş var, fiyat bu. iki bin yirmi altı var burada, fiyat bu. Vade arttıkça tabii ki belirsizlik arttığı için fiyatlar da yükseliyor ve aslında bir nevi, e, risk de artıyor ve kazanç da artıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu neden önemli? Ben de aynı soruyu sordum. Yani iyi tamam bunu bu işlemi yapıyor da bu neden, nasıl oluyor da bu fon temettüleri dört katına çıkarabiliyor? Şimdi arkadaşlar burada S and P Global şirketinin yayınlamış olduğu bir araştırma raporu var. The Case for Dividend Futures Contract. Yani temettü vadeli işlem kontratları hakkında bir şey anlatıyor. Burada arkadaşlar bir reklam arası vereceğim. Bakın, e, Türk, e, Türkçe içerik üretenler arasında, yabancı borsaları konuşan kişiler arasında bu tarz arkadaşlar derinlemesine araştırma raporları paylaşan, bu araştırma raporunu anlayıp size aktaran, yani ben başka bir, e, YouTuber'a denk gelmedim. Varsa da arkadaşlar lütfen bize destek olun ki ben bu işi severek yapıyorum. Bir şey göreyim, bir motivasyon göreyim ve yapmaya da devam edeyim arkadaşlar. Yani destekleriniz çok çok önemli. Belki de bilmiyorum, belki de hata ediyorum. Bu kadar derinlemesine girmemem gerekiyor bu tarz şeyleri anlatırken. Belki direkt kısaca bahsedip, e, grafiklerini gösterip, e, geçebilirim. Belki onlar daha çok izlenir ama ben yani bu bilgiyi paylaşmak istiyorum. Benim hoşuma gidiyor. Sizinle niye paylaşmayayım? Siz de lütfen desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Gelin şimdi reklam bitti, kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdi bu araştırma raporunun de bütün detaylarına girmeyeceğim. Son noktasında arkadaşlar detaylarına girerseniz anlatıyor. Zaten Google'a adını yazdığınız anda bu rapor çıkıyor. Şurada şöyle bir şeyden bahsetmiş. Diyor ki geçmiş döneme baktığımızda diyor temettü büyüme trendi ve temettü tahminleri şunu gösteriyor bize diyor. Temettü vadeli kontratları undervalued. Yani temettü vadeli kontratlarını alıp satan kişiler düzgün bir şekilde değerlendiremiyor diyor. Yani farklı sebeplerden dolayı. Ve gidip de siz bu temettü vadeli işlemlerine yatırım yaparsanız diyor, hiçbir şey yapmadan yıllık yüzde dört, yüzde beşlik bir gelir elde ediyorsunuz diyor. Aa bakın şimdi rakamlar biraz mantıklı gelmeye başladı değil mi? Ne yapıyordu? dört katına çıkarıyordu. Ee, bu şey E T F, S and P beş yüzün ödediği temettüyü dört katına çıkarıyordu. Onda nasıl yapıyor? S and P beş yüz şu anda yüzde bir, yüzde bir buçuk civarlarında bir e, temettü ödüyor. Onun üstüne yüzde dört, yüzde beş koyuyor arkadaşlar. Temettü verimi altı, altı buçuklara, yedilere çıkıyor. Zaten şuradan geri gidelim hemen. Şeye bakacak olursanız e, overview'daydı. Bakın her ödeme, her çeyrekte ödemeden bahsetmiş. İşte iki bin yirmi üçün birinci çeyreğinde yüzde yediye ulaşmışlar. Ondan önce altı buçukmuş, yüzde altıymış, altı kırk ikiymiş. Bunlar bu arada yıllık, tamam mı? Yıllandırılmış yani o an yüzde yedi ödeme, yıllığa çeviriyorlar. O şekilde hesaplıyorlar. E şimdi sayılar mantıklı gelmeye başladı. S and P beş yüzün kendisi bir, bir buçuk civarlarında ödüyor. Temettü verimi şu anda öyle. E hiçbir şey yapmadan yıllıkta yüzde dört, yüzde beş alıyorsun. Şimdi tekrar dönelim arkadaşlar şeye, portfolyosuna bu fonun. Ne var? yirmi dört var, yirmi beş var, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı. Ve vade uzadıkça gelir de artıyor. E, fon da bu şekilde bundan bir e, fayda sağlıyor arkadaşlar. Bu vadeli işlemlere yatırım yaparak. Şimdi devam edelim. Bu yani ben ilk gördüğümde bunu çok şaşırdım. Dedim ya nasıl bu kadar basit olamaz? Aslında bu kadar basitmiş arkadaşlar bu. Yine bakın başka bir rapor. S and P beş yüz temettü vadeli işlemleri diyor. Bunu yayınladıklarında arkadaşlar Mayıs iki bin yirmi, yani salgın döneminin en sert olduğu, şirketlerin birer birer ben temettü kesiyorum, azaltıyorum, hiç ödemeyeceğim dedikleri bir dönem. Şimdi gelin bakalım bu raporda da şöyle bir noktaya değinmiş. Geçmişten bu zamana S and P beş yüzdeki şirketlerin temettü ödemeleri arkadaşlar. Bakın iki bin on dokuz yılında dört yüz seksen beş milyar dolar temettü ödenmiş. Şöyle büyüteyim daha net görün. dört yüz seksen beş milyar dolar temettü ödenmiş iki bin on dokuz yılında. Şimdi bakıyorsunuz vadeli işlem ne kadar öngörüyor? Bakın iki bin yirmi yedideki vadeli kontrat dört yüz doksan dört milyar dolar öngörüyor temettü ödeneceğini. Ama geçmişten bu zamana baktığımızda vadeli işlemler arkadaşlar hep bu tahminde yanılmış. O piyasada alan satan kişiler düzgün kestirememişler bunu. Ve baktığınız zaman da şurada diyor ki The dividend future market, yani temettü vadeli piyasaları may be overly pessimistic, yani aşırı derecede kötümser olabilir diyor. They have tended to underestimate payouts historically. Geçmişten döneme baktığımızda, geçmiş zamanlara baktığımızda temettü ödemelerini düzgün tahmin edememişler. Hep böyle aşağıda kalacak, aşağıda kalacak şekilde tahmin etmişler diyor. Şimdi buna da baktığınızda bu ne demek? Tahmin aşağıda, esas ödenen yukarıda. E, vade sonu yaklaştıkça arkadaşlar yatırımcılar ne diyor? Ya biz yanlış tahmin ettik. Esas şey yukarıda. Ödemeler, esas temettü ödemeleri yukarıda. Siz o aradaki boşluktan, ilk girenler tabii ki aradaki boşluktan para kazanıyorlar. İşte bu fon da arkadaşlar oradan para kazanıyor. Şimdi bu e, olayı ben de böyle yani okudukça daha çok şaşırdım. Ve aslında bunu arkadaşlar bir tane profesör yıllardır bu konu üzerine araştırma yapıyormuş. Onu öğrendim. Jules Van Binsbergen isminde bir e, finans profesörü bir arkadaş arkadaşlar. Şeyde Wharton Üniversitesi'nde. Bu e, şeye arkadaşlar adam yani yıllarını ayırmış. Bu, bunu araştırıyor. YouTube'da da giderseniz kendisinin bir saatlik bir dersi var arkadaşlar. Orada aynı şeyden bahsediyor. Diyor ki bakın aynı şey var e, özet olarak. Demiş ki temettü vadeli kontratları takip ettikleri indeks, endeksi outperform ediyorlar. Yani ondan daha fazla getiri sağlıyorlar diyor. Hiçbir şey yapmadan sen bu kontrat işlemlerine girerekten fazladan geçmiş veriler gösteriyor tabii ki bunu. Yıllık yüzde dört, yüzde beş kazanıyorsun ekstradan. Niye bundan faydalanmayasın ki? Girmek, izlemek isterseniz arkadaşlar YouTube'da var. Direkt bu şekilde aratırsanız bu eğitim şeyi, ders daha doğrusu eğitim şeyi çıkıyor. Bir de dikkatinizi şuna çekmek istiyorum. Bakın şurada Meteorus Advisors diyor. Yani Meteorus danışmanları gibi düşünebilirsiniz. Bu isim bize nereden tanıdık geliyor arkadaşlar? Şuradan tanıdık geliyor. Fonun ismine bakarsanız Meteorus ismini burada da göreceksiniz. Muhtemelen, yani benim tahminim bu e, fonun fikir babalarından ya da yapmış olduğu araştırmalar bu fona bir ilham kaynağı olmuş diyebiliriz. Şimdi çalışma prensibini anlattık. Riskleri ne? Riskler tabii ki klasik riskler arkadaşlar. Yani S and P beş yüzün temettüsünün üzerine temettü ekliyor. Temettüler kesilebilir mi? Her zaman kesilebilir. Bu risk her zaman var. Fakat geçmiş bize gösteriyor ki bu Amerikan şirketleri, S and P beş yüzün içerisindeki şirketler daha doğrusu yıllar içerisinde temettü ödemelerini arttırıyor. Neden? Şundan dolayı arkadaşlar, o endeks sabit değil. O endekse her yıl yeni şirketler giriyor. Kötü performans gösteren şirketler atılıyor. E şimdi şirket kötü performans göstermeye başladı. Temettü ödemelerini kesti. Atıyorlar onu endeksin içerisinden. Alttan yeni gelenler var. Onlar yeni büyüyen şirketler. Belki geleceğin Apple'ı orada, geleceğin Microsoft'u orada. Bilemiyorsun. Endeks sürekli yenileniyor. Her sene güncelleniyor. Yeni şirketler, yeni büyümelerle beraber tekrar endeksin temettüsünü yukarıya taşımaya devam ediyorlar arkadaşlar.
Bunları anlattıktan sonra geri dönüyorum. Q D P L e, fonunun temettü ödemelerine bakacağız. Snowball Analytics'i kullanacağım. E, hala da işbirliğimiz devam ediyor arkadaşlar. Eğer finansal özgür, ozgur, e, koduyla, e, finansal özgür koduyla linkini de, e, yorumlara koyarım, açıklamalara da koyarım. Kayıt olursanız yüzde on indirim alıyorsunuz. Bedava kayıt seçeneği var. Paralı üyelikler de var. Paralı üyeliklerde arkadaşlar yüzde on indirim kazanıyorsunuz benim kodumla, e, üye olursanız. Şimdi gelin şöyle bir temettü ödemelerine bakalım. Şimdi yıllık bazda baktığımızda arkadaşlar henüz fon çok çok yeni. iki bin yirmi bir'e görmezden gelin, iki bin yirmi dört'e görmezden gelin. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçe baktığımızda aslında hemen hemen sabit bir ödeme yapmış diyebiliriz. Şimdi, e, S and P beş yüzde yüzde beş civarlarında bir artış var. Şimdi bununla baktığımızda arkadaşlar bunda artış, e, o kadar değil. Gördüğünüz şu anda. Neden? Çünkü fon henüz çok çok yeni. Yani daha bir kendini bulacak. Performansını, e, izlemek lazım fonun. Ödemelerini izlemek lazım. Şöyle çeyreklik ödemelerine baktığınızda mesela böyle genelde bir sabit gittiğini, biraz oynaklık var tabii, sabit gittiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Bu da aslında bir nevi, e, istikrar arayan, e, yatırımcılar için uygun. Çünkü opsiyon satan fonlar, e, piyasa ne kadar oynaksa o kadar, e, yüksek get-, e, temettü ödüyorlar. Piyasa oynak değilse temettüleri de düşüyor. Mesela geçen sene Mayıs ayında yarı yarıya kadar düştüğü oldu. Şimdi bunu genelde sabit gidiyor. Şimdi uzun vadede baktığımızda buna o şeyleri, büyümeleri daha net görebileceğiz. Şu an yeni bir fon arkadaşlar. Gönül isterdi ki bu beş sene, e, olsun en azından geçmişi ki ve düzgün bir şekilde değerlendirebilelim. Fakat şu an çok yeni. Şimdi geldik, e, işin şey grafik kısmına, işin güzel kısmına. Şimdi burada arkadaşlar Q D P L fonunu ben S and P beş yüzle karşılaştırıyorum. S and P beş yüzde dikkat edin, price return diyor. Yani fiyatını karşılaştırıyorum. iki bin yirmi birin Ağustos'undan başlattım arkadaşlar bu karşılaştırmayı. Ee, günümüze kadar geldi. Dikkat ederseniz fiyat dönüşünde aslında baktığınızda öyle S and P beş yüzün yüzde seksenini biz, e, taklit ediyoruz gibi bir şey görünmüyor. Bu biraz endişe verici. Ama tabii ki dediğim gibi bu mesela belli bir dönem hemen hemen kafa kafaya gitmişler. Bakın hem temettü ödüyor hem de şey yapıyor. Fiyat olarak kafa kafaya gidiyorlar. Gayet güzel. Ama şeye baktığınızda, uzun vadeye baktığınızda fiyat olarak biraz gerisinde kalmış. Şöyle yüzde sekseni kadarını şey yapamamış. Bu biraz endişe verici. Tabii ki yıllar geçtikçe muhtemelen bu şey de değişecektir. Şimdi bu arkadaşlar neydi buradaki metrik? Fiyat dönüşü. Şimdi fiyat dönüşü yerine toplam dönüşe bakarsanız, şuraya hemen yazayım hızlıca. Toplam dönüşte ne? Temettüler de dahil. Toplam dönüşte işler biraz değişiyor arkadaşlar. Toplam dönüşte S and P beş yüzü yüzde iki, özür dilerim yüzde üç civarında geçtiğini görüyorsunuz. Bu gayet güzel bir şey. Hem fiyat şey olarak hem temettü olarak hepsinin toplamında S and P beş yüzü tokatlamış. Demek ki fon aslında istediği şeyi, e, vaat ettiği şeyi yerine getirebilmiş. Burada onu görüyorsunuz. Yıllar geçtikçe bu tabii ki daha da, e, netleşecek bu rakamlar. Şimdi gelin bir de bunu rakipleriyle kapıştıralım. Bakalım rakipleriyle nasıl performans göstermiş. Son bir yıla baktığımızda arkadaşlar, son bir yılda rakipler olarak kimleri seçtim?
S and P beş yüz tabii ki klasik rakip. Ondan sonra S C Y D fonu var. J E P I var ve DIVO var. DIVO, J E P I opsiyon satan fonlar. S C Y D opsiyon satmıyor. Kendileri her çeyrek, e, özür dilerim, her yılda şirketleri yeniliyorlar içerisindeki. Son bir yıl aslında S C Y D için biraz, e, pek iyi bir performans değildi. Fakat geçmişinden geldiğimizde S C Y D çok kaliteli bir fon. Neyse, özetle arkadaşlar, şimdi bir yılına baktığımızda kafa kafaya gidiyorlar. S and P beş yüzün biraz altında kalmış. Diğerlerinde hepsini geçmiş. Şimdi gelin, e, geriye saralım. iki bin yirmi bir Ağustos'tan itibaren bakalım. Şuradan direkt seçiyorum. İlk pazartesini seçtim. Baktığınızda arkadaşlar bütün hepsinden daha fazla getiri elde ettiğini görebiliyorsunuz. Bu, e, Q D P L fonunun, Q D P L E T F'inin hem S and P beş yüzü geçmiş hem de meşhur, e, opsiyon satan, e, fonları da geçmiş. Baktığınızda mesela DIVO en yakın rakibi. yüzde ikilik ona da fark koymuş. Geçemedikleri de var bu arada. Onlarla ilgili ayrı bir video çekeceğim ben. O da sürpriz olsun diyeyim. Ta-, takip etmeyi unutmayın kanalı. Abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle bana bu, e, fonu incelememi öneren destekçime teşekkür ediyorum. Ben bilmiyordum böyle bir fon olduğunu. Takip listeme aldım. Şu anki performansı gayet güzel. Ödemeleri de gayet stabil gidiyor. Biraz daha vakit vermek lazım kendisine. Ödemelerin artış artmadığını gözlemlemek için. Çünkü S and P beş yüz şuraya geri gidecek olursak. Şimdi bakın bir yılda yüzde sıfır nokta yirmi birlik bir artış var. Bu arada son çeyreğe göre hesaplıyor. Şuradan hesaplarsanız yüzde bir buçuk bir artış olduğunu göreceksiniz temettü ödemesinde. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe göre. Şimdi S and P beş yüze bakalım arkadaşlar. S P Y'ye baktığımızda da S P Y'ın temettü ödemesinde mesela son bir yılda yüzde beşe yakınlık bir artış olmuş. Şöyle yıllar içerisinde baktığınızda da zaten artışı görebiliyorsunuz on yıllık süre içerisinde. Tek üzücü kısım fon henüz çok çok yeni. Böyle bir veri yok elimizde. Fakat ben takip listeme aldım arkadaşlar. Düzenli bir şekilde takip edeceğim bu fonu. Ve uygun bir zaman denk geldiğinde de kendim pozisyon açmayı düşünüyorum. Tercih size kalmış arkadaşlar. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Yorumunuzu, desteğinizi, bir beğen tuşuna tıklamayı esirgemeyin arkadaşlar. Siz destek oldukça kanal büyüyor. Ben de motivasyon buluyorum. Devam ediyorum. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.